Evet, şimdi buraya iki lehim damlattım. Havyam benim çok iyi değil.
Bakın.
İnşallah becerebileceğim.
İnşallah.
Bu arada yardımcım benim kızım oluyor kendisi. Çok iyi bir yardımcıdır. Evet. Lehimden anlayanlar ne kadar rezil bir lehim olduğunu görüyordur. Dur yardımcı. Bir dakika.
Tamam.
Ama önemli olan iş görmesi.
Bu arada bu ikinci videomuz.
Evet.
Bakın şöyle.
Canlı yayında yapmak çok zor oluyor. Hı, oldu. Lehimi solumayın arkadaşlarım. Lehimi solumanız hiç faydalı olmaz. Zararlı gazlar içermekte. Güzel bir havya alabilirsiniz. Bu arada bu ledler değiştiriliyor ama astarı yüzünü geçer. Oraya bir led söküp, normalde bunlar üflemeli havyayla yerinden çıkartılır. Ama biz bir dakika kızım efendim.
Bu arada neden değil?
Çünkü şu an çekim yapıyoruz ya, onunla uğraşıyoruz. Evet. Kablomuzu,
Abo.
jumper'ımızı attık. Şimdi fişe takıyoruz. Evet. Bir dakika. Gözlerimiz alacak. Evet. Bunun böyle koruması var. Onu
Karpuz şeklinde.
pıt diye attığımız zaman gördüğünüz gibi yandı. Bir tele, bir lamba, şey, bir lehim, incecik bir tel, bir Nokia şarj aleti. İlle Nokia olmak zorunda değil. beş voltu verebileceğiniz bir şey. Ölçü aletinin proplarına telleri sardım. Bir test aleti elde etmiş oldum. Test aletiyle ledleri denedim. Bu arada mesela burada daha önce tamir ettiğim, çok da dayanıklı olmayabilir. Mesela burada daha önce tamir etmiştim.
Evet.
Kullandıktan sonra bir kere daha kopmuş. İkinci kez tamir ettim. Bu da çalışıyor.
Hı hı.
Faydalı bulduysanız beğenmeyi, sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Faydalı bilgileri daha fazla kişiye ulaşmasına imkan sağlayın. Teşekkürler ediyorum.